Askeri olarak Türkiye çok ciddi bir güce sahip. Türkiye'nin sahip olduğu bu askeri güç öylesine güçlü ki Avrupa'yı bile koruyacak güçte. Türkiye tahmini olarak sekiz yüz doksan beş bin askeri ve paramiliter personeliyle A B D Silahlı Kuvvetleri'nden sonra NATO'daki en büyük ikinci askeri güçtür. Bu askerlerin üç yüz elli bini aktiftir, dört yüz bini ise yedek askerdir. NATO'daki pek çok ülkenin askerlerine göre çok ciddi şekilde operasyonel tecrübeye sahip askerlerde sahiptir. Pek bilinmese de Türkiye'nin bölgedeki birçok ülkenin sahip olduğu balistik füze sistemleri var. sekiz yüz kilometre menzile sahip olan bu sistemler bölgede Türkiye için problem olan İsrail'i bile hedef alabilecek güçte. Türk Kara Kuvvetleri silahlı kuvvetler içinde en önde gelen konuma sahiptir. Ayrıca dünyanın en çok tank bulunduran onuncu ülkesidir. Toplamda iki bin üç yüz tanka sahiptir. Bu tanklar Türk üretimi Altay ve Leopard bir ile Leopard iki A dört tanklarıdır. Bu tanklar her ne kadar modern olmasa da bölgedeki birçok ülkeye karşı ciddi zararlar verebilecek tanklardır. Türk üretimi dahil olmak üzere elli bin civarı zırhlı araç T S K tarafından kullanılıyor. Türkiye F N S S Pars ve Otokar Cobra ve F N S S A C V on beş gibi çok sayıda yerli üretim zırhlı araca sahip. Ve bin otuz obüs sistemi ile iki yüz doksan altı füze sistemine sahiptir. Türk Hava Kuvvetleri dünyada en fazla uçağa sahip dokuzuncu Hava Kuvveti'dir. Ciddi sayıda uçağa sahip olan Hava Kuvvetleri bin seksen üç uçağa sahiptir ve Avrupa'nın en fazla uçağa sahip hava kuvveti olarak bilinmektedir.
Halen dünyada sınırlı sayıda ülkenin sahip olduğu F dört Phantasm'lar Türkiye'nin envanterinde bulunmakta. Son derece faydalı bir hava aracı olan F dört Phantom'lar ciddi derecede bombardıman kapasitesine sahip ve T S K'nın tek bombardıman uçağı olarak envanterde bulunuyor. Türkiye iki yüz kırk civarında F on altıya sahip. Ayrıca en fazla F on altıya sahip üçüncü ülkedir. Türkiye kırk adet F on altı Blok yetmiş uçağını da envantere alacak. Ayrıca envanterdeki seksen F on altı Blok ellide Blok yetmiş seviyesine getirilmesi planlanmaktadır. Hava Kuvvetleri iki yüz savaş uçağına ve beş yüz seksen helikopter ile iki yüz seksen eğitim uçağına ve seksen nakliye uçağına sahiptir.
Muhteşem bir geçişi. Hep birlikte alkışlayalım efendim lütfen.
Donanma bölgede en fazla savaş gemisine sahip ülkelerden de birisi. Donanmada bulunan Barbaros sınıfındaki savaş gemileri Türkiye'nin donanmasını daha da güçlendirmekte. Donanma ise yüz seksen iki gemiye sahip. Bu savaş gemileri bir helikopter gemisi ve on altı frikateyn ile dokuz korvet ve on üç denizaltı ile kırk bir kıyı savunma gemisi ile on bir mayın gemisidir.